Selamlar herkese, ben Aybüke Sengir. Dop dolu bir Weekly Fix'te yeniden buradayız. Bu hafta Counter-Strike ikinin duyurusu ve oyun hakkında bildiklerimiz, Dwayne Johnson'ın Shazam'a yönelik vetosu sonrası iki aktör arasındaki atışma, Elden Ring'in birinci yılı geçilirken geride bıraktıklarımıza dair haberler var. Hadi haberlerimize geçelim. İşte karşınızda Weekly Fix. Evet, haftanın haberi Counter-Strike iki. C S iki resmi olarak duyuruldu ve bu yaz çıkıyor. Çarşamba akşamı ilk oynanış görüntüleri de geldi. C S G O'nun Twitter hesabı oyunun yeni özelliklerinin gösterildiği üç video yayınladı. Yeni özelliklerin arasında tick rate, güncellenen haritalar ve fizik kurallarına daha duyarlı sis bombaları yer alıyor. Limitli test süreci de çarşamba günü itibariyle başladı. Counter-Strike serisinin geleceğine ilişkin çeşitli haberler geçtiğimiz haftalardan itibaren gündemde yer edinmeye başlamış. Biz de burada hatırlayacak olursanız iki hafta önce bahsetmiştik. Haberimizden sonraki süreçte Valve'in on dört Mart'ta Counter-Strike iki markasını tescil ettirdiği ortaya çıkmıştı. Oyundaki en büyük değişiklik muhtemelen tick rate sisteminde karşımıza çıkıyor. Önceden oyuncunun mesela fareye tıklaması, sunucunun her bir tikine, yani kabaca söyleyecek olursak veri alıp gönderdiği anlara düşürülüyordu. Bu sebeple bazen bazı vuruşlar algılanamıyor veya hedefi bulması gerekse de bulmuyordu. Counter-Strike iki ile oyuna subtick yani tik altı güncellemesi geliyor. Artık oyun sizin farenize hangi mikrosaniyede bastığınızı algılayıp vuruşunuzu o mikrosaniye değeriyle ölçerek rakibinizden önce mi sonra mı ateş ettiğinizi kesin olarak ölçebilecek. Bunların haricinde Valve haritalarda yaptığı değişiklikleri de duyurdu. Ancak şirket bazı mihenk taşı haritalarını fazla değiştirmek istememiş, bu sayede oyuncular C S G O'dan Counter-Strike ikiye geçişte zorluk yaşamayacak. Bazı aydınlatma iyileştirmeleri gözle görülür biçimde uygulanmış olsa da genel olarak haritalardaki yenilikler minimal düzeyde. Ancak bazı haritaların Source iki oyun motorunun aydınlatma efektlerinden tam anlamıyla faydalanması için güncellendiği, bazı haritaların ise yeni oyun motorunun tüm nimetlerinden yararlanarak sıfırdan üretildiğini belirtmek gerek. Sis bombasına gelirsek, sis artık daha dinamik olacak. Yani duman çevreye duyarlı bir şekilde yayılırken tüm oyuncular için her açıdan aynı şekilde gözükecek. Örneğin sisin içine doğru ateş ettiğinizde ya da sise doğru bir bomba attığınızda sis belirli miktarda ve şekillerde dağılacak. Dwayne Johnson, Shazam'ın Black Adam filminde yer almasını engellemiş. Shazam aktörü Zachary Levi, Instagram'da bu bilgiye yer veren bir postu paylaşıp gerçek sizi özgür kılacak yazdı.
Wrap'te yayınlanan habere göre Black Adam'ın final jeneriği sonrası sahnede Adalet Birliği'nin Shazam'ın bünyesine kattığını görecektik. Böylece ilk hafta sonunda beklediği gişeyi elde edemeyen Tanrıların Öfkesi filmi için doğal bir pazarlama desteği sağlanmış olacak ve gişede belki biraz daha başarılı olacaktı. Ancak bu plan Johnson'ın müdahalesiyle gerçeğe dönüşmemiş. Habere göre Dwayne Johnson kendisini D C evreninin merkezine koymak istiyor ve yanına Superman aktörü Henry Cavill'ı almaya çalışıyormuş. Ancak bildiğiniz gibi D C, James Gunn ve Peter Safran'ın liderliği altında yenileniyor ve yeni projelerde de Johnson'a yer olmadığı açıklanmıştı. Wrap'in haberine göre Johnson'ın Shazam'a karşı bu tavrı sonuç vermiş olsa da muhteşem bir Shazam reklamı fırsatı tepilmiş oldu. Levi şahsi Instagram hesabında bu haberle ilgili detayları paylaştı ve gerçek sizi özgür kılacak notunu düştü. Hem Black Adam hem de Shazam Tanrıların Öfkesi gişede beklediklerini bulamadılar ve eleştirilerde de negatif tendans vardı. Dwayne Johnson bu haberlere yönelik bir cevap verecek mi göreceğiz. Ancak aktör medyaya konuşmayı çok seviyor. Bu kavga büyürse şaşırmamak lazım. Bildiğiniz gibi Nintendo eShop haftaya kapanıyor. Bir YouTuber mağaza kapanmadan önce dijital ortamda yirmi iki bin dolar harcayarak tüm Wii U ve üç D S oyunlarını satın aldı. YouTuber The Completionist tamamlanması üç yüz yirmi sekiz gün süren emeğine ilişkin bir video yayınladı. DSiWare, Virtual Console ve D L C'lerin de bulunduğu projede toplam sekiz yüz altmış altı Wii U ve bin beş yüz kırk yedi üç D S satın alımı gerçekleşti. Bu projenin bu emeğin sonunda ortaya çıkan üç Nintendo hard diski ve dört üç D S S D kartı Video Oyunları Tarihi Vakfı'na bağışlanacak. Bunun amacı ise vakfın adından da anlaşılacağı gibi yirmi yedi Mart tarihinde bu iki markanın mağazaları kapandıktan sonra yok olmaya mahkum olacak dijital içerikleri mümkünse sonsuza dek koruyabilmek. YouTuber toplamda dört yüz altmış dört eShop kartından yirmi iki bin yedi yüz doksan bir dolar harcama yaptı ve bir virgül iki terabaytlık Wii U oyunu ile iki yüz altmış yedi gigabaytlık üç D S oyunu indirdi. Bu iş sadece gir mağazaya para ver satın al işi de değil. Nintendo'nun dolandırıcılığı önlemek için aldığı önlemlerin etrafından dolanmak da epey zorluymuş. Haberimizde uzun uzun bahsettik. İlginizi çekiyorsa sitemizden de okuyabilirsiniz. Bu arada e-shop'lardan alışveriş yapmak için son gün yirmi yedi Mart. Blizzard, Diablo dördün sarsıntılı açık beta sürümünü etkileyen teknik sorunların oyunun altı Haziran'daki tam sürüm çıkışı için işlerini epey kolaylaştırdığını açıkladı.
Geçtiğimiz hafta Blizzard yeni oyunu Diablo dört için ilk açık beta sürümünü yayınladı. Bu sürümü deneyimlemenin yolu ise ön sipariş vermekti. Ne yazık ki üç günlük etkinlik oyuncuların sıra beklemelerine ve can sıkıcı hata mesajlarıyla uğraşmalarına neden olan bazı teknik sorunlarla geçti. Diablo dördün genel müdürü Rod Ferguson beta'yı şu sözlerle değerlendirdi. Bugünlerde beta sözcüğü yanlış anlaşılmaya başladı. İnsanlar beta sürümünü pazarlama beta sürümü, bir diğer deyişle demo sanıyor. Bizdeki durum böyle değil. Bizim beta sürümüyle yaptığımız şey elimizdeki teknolojiyi test etmek. Özellikle de sunucu kısmında. Cuma günü biraz sarsıntılı bir açılış yaptık. Ekip hafta sonu boyunca onlarca sorunu çözdü. Umuyoruz ki bu düzeltmeler ikinci açık beta sürümü için işleri kolaylaştırır ve nihayetinde Diablo dördü altı Haziran'daki çıkışını hazır hale getirir. Bazen oyuncu olarak sinir bozucu olabilir. Ancak farkında olmalılar ki onlar bize oyunun son halini olabildiğince mükemmelleştirmemiz için yardımcı oluyorlar. Oyunun ikinci beta süreci ise herkese açık olacak şekilde bugün başladı. Katılmak isterseniz pazara kadar beta'ya katılabilir ve oyunu deneyebilir, karşılaştığınız hataları ekibe raporlayabilirsiniz. Bandai Namco Elden Ring'in birinci yıl dönümünü oyuncuların oyunda kaç kez öldüğüne dair komik bir infografik paylaşarak kutladı. Bugüne kadar dokuz milyardan fazla kez öldürülmüşüz. Oyunda binlerce ölüm şekli olsa da yayıncı paylaştığı pasta grafikte oyun içi ölümleri dört ayrı başlığa ayırmış. Tabloya göre boss dövüşleri dahil olmak üzere düşmanlardan ve N P C'lerden kaynaklanan hasar yüzde altmış dokuz ile oyun içi ölümlerin önde gelen nedeni olmuş. İnfografik oyuncuların üç yüz yirmi dokuz milyon kez Malenia ile savaşmaya çalıştığını da ortaya çıkardı. Bu sayı kaç oyuncunun Malenia'nın ellerinde öldüğünü göstermediği gibi tam olarak kaç oyuncunun onu yendiğini de içermiyor. İkinci önde gelen ölüm nedeni yüzde on beş ile savaşta oyuncuların maruz kaldığı zehir, kızıl çürüme, kan kaybı, donma, uyku, delilik ve ölüm küfünün dahil olduğu durum etkileri olmuş. Üçüncü ölüm sebebi ise yüzde on dörtlük orana sahip olan yüksekten düşerek ölme. Dördüncü ölüm sebebi ise sadece yüzde ikilik küçük bir orana sahip olan diğer oyuncular tarafından öldürülme olarak duyurulmuş. James Gunn'ın yaptığı Flash muhtemelen şimdiye kadar yapılmış en iyi süper kahraman filmi açıklamasıyla filmin şimdiden bir hayranı olduğu ortaya çıkmıştı. Ancak görünüşe göre Gunn'ın yanına hiç beklenmedik bir isim daha eklenmiş. Tom Cruise. Tom Cruise, Warner Brothers patronu David Zaslav ile görüşmüş. Zaslav The Flash filmi aşırı iyi deyince Tom da merak etmiş ve bir kopyasını istemiş. Warner Brothers filmin bir kopyasını Cruise'un evine göndermiş ve o da Beverly Hills'teki evindeki sinemada filmi izlemiş. Filmi çok beğenen ünlü aktör film biter bitmez yönetmen Andy Muschietti'yi aramış ve tebriklerini iletmiş. Cruise, The Flash filmini bir filmde görmek isteyeceğiniz her şey diyerek anmış ve şu anda ihtiyacımız olan film bu diye de eklemiş.
The Flash filmi on altı Haziran'da vizyona gireceği için şimdilik bize düşen ünlü aktörün sözlerine güvenmek oluyor. Film Ezra Miller'ın canlandırdığı Barry Allen karakterinin iki farklı versiyonunu, Michael Keaton ve Ben Affleck'in Batman'lerini ve Supergirl olarak tanınan Kara Zor-El'i içerecek. Final Fantasy on altının geliştiricileri oyunun hikayesini bitirmenin yaklaşık otuz beş saat, geri kalan her şeyi tamamlamanın da yaklaşık yetmiş seksen saat süreceğini açıkladı. Yönetmen Hiroshi Takai ve yapımcı Naoki Yoshida hikayeyi yan görevler dışında minimum düzeyde tutmaya çalıştıklarını belirtti. Başlangıçta yirmi saat olan oyun süresi fazladan içeriklerin de dahil olmasıyla otuz beş saate kadar uzamış. Takai şunları söylüyor. Final Fantasy on altı inişleri ve çıkışları olan hikaye odaklı bir oyun. Clive'ın yaşamını tümüyle göreceksiniz ve oyunu bitirmek otuz beş saat kadar sürecek. Eğer yan içeriği dahil edersek bu süre iki katına çıkacak. Takai'nin iki katına çıkacak ile demek istediği yan içeriği bitirmenin toplam yetmiş seksen saat sürecek olması. Tabii bu oyuncuların ne kadar vakit ayıracağına bağlı. Yoshida ile Takai'nin bahsettiği maksimum oyun süresine ulaşmak için oyuncuların tüm yan görevleri bitirmesi, tüm yetenekleri açması, tüm aksesuarları elde etmesi ve tüm canavar avlarını tamamlaması gerekiyor. Final Fantasy on altı yirmi iki Haziran'da yayınlanacak. The Wire, John Wick ve Horizon Zero Dawn gibi yapımlarla ünlü usta oyuncu Lance Reddick altmış yaşında hayata gözlerini yumdu. Reddick'in en bilinen rolü iki bin iki yılından iki bin sekiz yılına kadar yer aldığı The Wire dizisindeki Cedric Daniels karakteriydi. Son dönemde ise Reddick, John Wick serisinde Charon rolünü oynadı. Ünlü oyuncu son dönemde bir kez daha Continental Otel'in resepsiyonisti olduğu John Wick dört için gerçekleştirilen basın turundaydı. Aktör aynı zamanda birkaç yüksek profilli oyunda da yer almıştı. Horizon Zero Dawn ve Forbidden West oyunlarında Sylens rolünde yer alan Reddick, Destiny serisinde Komutan Zavala olarak bulunurken Quantum Break'te Martin Hatch rolündeydi. Reddick ayrıca Resident Evil dizisinde Albert Wesker karakterini canlandırmıştı. Biz de I G N Türkiye olarak oyuncunun sevenlerine başsağlığı diliyoruz. Evet, ben Aybüke Sengir. Weekly Fix'te şimdilik bu kadar bizden. yedi gün sonra buluşuncaya dek çok daha fazla özel haber, röportaj ve incelemeler için bizi t r nokta i g n nokta com web sitemizin yanı sıra sosyal medya kanallarımızdan da takip etmeyi unutmayın. Ve bir sonraki haftaya kadar I G N'le kalın. Hepinize iyi hafta sonları.